Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Rus askerleri para ödülü karşılığında ülkesini Ukrayna'ya sattı. Ukrayna'nın para ödülü vermesi nedeniyle Rus askerleri tanklarını Ukrayna ordusuna teslim etti. Ukrayna İçişleri Bakanı Danışmanı Viktor Antsuriv, sosyal medyada bir Rus askerinin kendi isteğiyle Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne teslim olduğuna ilişkin bilgileri paylaştı. Antrusiv, birkaç gün önce bu yana Rus askerleri tarafından kullanılan Ukrayna cep telefonu şirketine ait numaraların tespit edilmesine yönelik çalışmaların sürdüğünü kaydederek, tespit edilen numaralara düzenli olarak Rus askerlerinin Ukrayna ordusuna para karşılığı askeri araçlarıyla birlikte teslim olma yöntemleriyle ilgili bilgilerin mesaj olarak gönderildiği aktarıldı. Bunun sonucunda Rus askerlerinin kullandığı tanklarla teslim olduğunu ifade eden Antsuriv, bir Rus askeri ödül karşılığı bize tankını teslim etti. Birkaç gün önce Misha bizi telefonla aradı. Savunma Bakanlığı İstihbarat Müdürlüğü'nde onunla ilgili bilgiler verdik. Ona gideceği yer söylendi, o geldi. İnsansız hava aracından teslim olanın kendisi olduğundan ve bunun bir pusu olmadığından emin olundu. Sonra özel kuvvetler onu gözaltına aldı dedi. Teslim sonrası Rus askerinin tankta tek başına kaldığının ve tanktaki diğer Rus askerlerinin savaş alanından kaçtığının tespit edildiğini aktaran danışman, teslim olan Rus askerine ülkede yaşama imkanıyla savaştan sonra on bin dolar ödül verileceğini, ayrıca Ukrayna vatandaşlığı için başvurabileceği bildirildi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.